Herkese yepyeni bir GTA San Andreas mod videosundan merhabalar dostlarım. GTA San Andreas'a yine uçuracak hızlı mükemmel arabalarla karşınızdayız. Arkadaşlar hatırlarsanız bir tane mod serisi başlatmıştık. Her mod serimizde 5 tane arabayı sizin karşınıza sunacaktık. Sadece araba olmayacak tabi. Bunlar şey de olabilirdi, motor da olabilirdi, başka şeyler de olabilirdi. Biz şu an bu serimizin 3. ya da 4. bölümündeyiz. Ben tam bakmadım. Direkt videoya giriş yaptım. Bugün karşınıza mükemmel arabalarla çıktım dostlar. Siz zaten gördünüz arabaların ne olduğunu. Videonun sonuna doğru modun nasıl kurulacağını anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ondan sonra şey diyorsunuz, abi şurayı kuramadım, yardım et falan. Sorduğunuz sorunun cevabı videonun içinde yer alıyor. Videoyu sonuna kadar izlemeyince tabi olmuyor dostlar.
Ah, you so kind. That's the best you got?
Bu arada Instagram adresimizden bizi takip ederseniz çok seviniriz. Bu ara Instagram'ı artık tamamen kullanmaya başlayacağız. Normalde vardı Instagram'ımız ama kullanmıyorduk. Şöyle çalmış olduk şu oğlum, şunu bunu değiştirelim bir dakika. Şuradan yaptık hemen. Böyle daha iyi ya. Tamam mı? Şimdi dostlar, Instagram'ı falan geçtikten sonra siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İyi misiniz? İşler nasıl gidiyor? En son söylediğim gibi GTA San Andreas'ı bıraktınız mı? Oynuyorsunuz mu? Diye yorumlar kısmına yazmıştım. Bazı arkadaşlarımız salmışlar oyunu. Sağlık olsun be. Sonuçta GTA San Andreas'tan başka oyunlar da var. Tabi başka oyunlar olduğundan dolayı biz sadece GTA San Andreas oynamayacağız. İlerleyen zamanlarda adam kendi atladı. Ben öldürmedim bu arada. Başka zamanlarda eğer zamanımız olursa GTA San Andreas'tan başka oyunları da oynayacağız. Birlikte eğleneceğiz dostlar. Beraber oynayacağız. Bazen yeri gelecek canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınlarda birlikte oynayacağız. Sizle oynayacağız. Ne oynayacağımızı siz belirleyeceksiniz. Belki GTA San Andreas şey oynayabiliriz. MTA. Tabii daha bir tane MTA sunucusu doğru düzgün bulamadım. MTA sunucularının sahiplerinden 3-4 kişi benimle iletişime geçtiler. İşte benim sunucum var, tanıtır mısın diye. Yaklaşık 3-4 ay önce falan. Yapacaktık dostlar, olmadı. İşte bazılarının sunucusu battı, silindi falan filan derken doğru düzgün bir yer bulamadık. Sağlam bir sunucu bulamadık. Buradan bizi izleyen sunucusu olan güzel, kendi sunucusuna güvenen varsa yazsın bize. Aşağıda iletişim adresimiz var zaten. Biz sizin sunucunuzu tanıtırız. Hem de sunucunuzda oyunlar oynarız. Bakın dostlar, mesela geldik. Şurada bir taneyi gördünüz bu arabayı. Şimdi fazla uzattım. Evet, bayağıdır konuşmuyordum sizinle. Tüm her şeyi söylemek istedim bir videoda. Şimdi dostlar, ilk önce yapmanız gereken modu indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Modun nasıl kurulacağını videonun sonunda anlatıyorum ben.
Ona göre fazla konuştum lan. Oh, bir dakika dur. Şimdi ne yapacağım ben? Şimdi dostlar modu kurdum ben cihazıma. Bu arada şu an kullandığım grafik modunun da hangi video olduğunu, videonun linkini buraya çıkıldığını biliyordum bu arada. Videonun linkini aşağı koydum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi ilk başta aşağıya iniyorsunuz. Tabii siz aşağıda olacaksınız. Şuradan hemen şuradan geliyorsunuz. Ve dostlar ilk seçeceğiniz araba şurada, fazla gittik. Şurada hemen Buffalo diye bir tane arabamız var. Üstüne basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz ve karşınıza Tesla mıydı lan bu? Neydi bu arabanın adı? He, dostlar karşınıza Aston Martin dostlar. Evet. Aston Martin'de. Evet, Aston Martin. Dostlar ben bu arabanın ismini ikide bir karıştırdım. Kusura bakmayın şimdi. Karşınızda Aston Martin. Bu araba aşırı hızlı bir araba ve çok şekil. Cidden bakar mısınız şu tipe? Resmen CJ Reis'e yakışır bir araba. Dostlar mükemmel bir araba. GTA San Andreas'a yepyeni bir tarz kattı şimdiden. Bakın cool'luk deseniz var. Bu araba neden sürekli karşımıza çıkıyor bilmiyorum. Cool'luk deseniz var. Şekil deseniz var. Tip zaten var. Her şey var yani. Şimdi atlamaya, anlatmaya gerek yok değil mi yani? Şöyle bir iki tur yaptıktan sonra bu ilk arabamızdı. İkinciyi de göstereceğim size. Zaten ikinciyi gördünüz. Sabahtan beri 20 defa karşımıza çıktı. Üçüncüyü göstereyim ben size diyeyim de ikinciyi de süreceğiz tabii ki de. Şöyle kaydıra kaydıra yanlaya yanlaya Los Santos sokaklarında geziyoruz. Şöyle ben çarpmadım, kendisi çarptı. Şimdi bakın dostlar. Neyse bununla fazla gezmeyeceğim. Siz tabii modu kuruyorsunuz ve kurduktan sonra bu arabayla artık her yere gidiyorsunuz, geziyorsunuz. Ablacım atlayıp durmayın artık şu yola. Doğru düzgün sürüyoruz şu arabayı. Neyse ben bir sonrakine geçiyorum dostlar. Bir sonraki arabamızda yine Carvans Trucks diyorum. 1, 2 geliyorum ve Bullet olmazsa olmaz zaten. Ve karşınızda ismini unuttum arabanın. Neydi?
Hey, watch out, sugar.
Ha, şimdi geldi aklıma. Dostlar ve karşınızda Zenvo ST1. Evet, bu arabanın ismini ilk defa an çarptık arabayı. Arabanın ismini söyleyemeden kaza yaptık. Nerede bu? Tamir et, araba tamir. Tamam, buldum. Dostlar Zenvo ST1. Ben bu arabayı ilk defa gördüm bu arada. Normalde böyle bir arabanın olduğundan haberim dahi yoktu. Bir geziyordum, bir baktım karşıma çıktı. Neden GTA San Andreas'a da gelmesin dedim. Çarpıp duruyoruz evet. Neden GTA San Andreas'a da gelmesin dedim ve bu araba çok şekil duruyor yalnız. Cidden çok şekil duruyor. Ben aşırı beğendim arabayı. Başka söyleyecek söz yok zaten. Görüyorsunuz neyin ne olup olmadığını.
Hemen çok uzadı video. Hemen ikinci arabaya daha bunların kurulumunu göstereceğim ben size. Şöyle araba menüsü diyorum. Caravan Trucks diyorum. Geçiyorum. Şimdiki ne varmış? Elegant. Neredeyim? E'yi geçtik herhalde. Geçtik. Elegant ve sabahtan beri karşımıza çıkan üçüncü araba da bu. Bunun ismi neymiş? Bunun ismi de SSG. SSG evet. SSG. Bu arabanın adı da. Dostlar bu arabanın arkasını beğenmeyebilirsiniz ama şu önden bakınca Ferrari'yi andırıyor gibi bir şey. Abicim ne yapıyorsun orada şimdi sen? Patron çıldırdı. Ferrari'yi andırıyor gibi bir şey. Ben sevdim arabayı dostlar. Oha lan burası neresi? Ana bir dakika dur. Ben sevdim bu arabayı. Güzel şekil duruyor. Hızlı mı hızlı. Buradan çıkabilirsek daha güzel olabilir. Nereye girdik? Tamam çıktık herhalde. Çıkmaz yol mu? Hayır. Bu sefer çıkmaz yol. İşte yine arabadan in. Tamam. Ben sevdim arabayı dostlar. Aşağı koydum zaten. İndirirsiniz, kullanabilirsiniz. Şimdi 3'ün 4. olacak bu ara. Herhalde. Gördüm, konuşamadım ben. Ve dördüncü arabamızın ismi de Hot Rina. H'lere gelelim. H, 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 H. Şurada dostlar şey var ya, Hot Ring A var ya, işte bu. Hot Ring A. G'yi silip A eklemişler. Hot Ring almış. Güzel olmuş. Şöyle rengini böyle siyah miyah olmasın da siyah belli olmuyor tam. Açık mavi güzel, tamam. Dostlar bu araba cidden, ben arabanın ismini söylemeyeceğim. Arabanın isminin ne olduğunu tahmin ediyorsunuz zaten. Şurada yazıyor ne olduğunu. Bakın şuradan bile anlarsınız ne olduğunu arabanın. Ben söylemeyeceğim adını. Zaten bakın bu arabada en sevdiğim ne biliyor musunuz? Şu jantlara bakar mısınız bir? Abi çok şekil durmuyorlar mı cidden? Bakın bence GTA'ya gelmiş en güzel arabalardan bir tanesi şimdiye kadar. Şöyle bakar mısınız dostlar? Öf yani yakıyor ortalığı. Şöyle hızlı hızlı bu araba bu arada bayağı hızlı bir. Böyle hızlanalım birazcık. Hız testimizi de yapalım. Ama bir şey görmüyorum ben önümü. Neyse video bayağı uzamadan ben isterseniz son arabamızı da göstereyim. Son arabamız ve çok karşılaştığımız araba. Bunun ismi neymiş? Bunun ismi Infernus dostlar. Şöyle Infernus, Infernus, Infernus. H'leri geç ve Infernus bastım. Ve Mercedes AMG dostlar. Bakar mısınız? Cool'luğa bak. Öf yani Mercedes abi sonuçta bir Mercedes'ten bahsediyoruz burada. Ne olabilir ki yani? Dostlar bakar mısınız şu arabanın güzelliğine? Baksana oğlum şu arabaya. Şiir gibi.
Neyse, ben gösterdim tüm arabalarımızı dostlar. Şimdi siz modu indiriyorsunuz ve indirdikten sonra cihazınıza kuruyorsunuz. Yine çarpa çarpa gidiyoruz biz de tabii ki de. Ablacım motorla dağda mı gezilir ya? Şöyle düşmesin diye uğraşıyorum. Uçmasın diye işte. Uçmaz herhalde. Uçma. Uçma. Uçtu vallahi ya. Neyse. Dostlar benden bu kadar. Daha bitmedi bu arada video. Videonun oy. Daha şimdi de dostlar bekleyin. Şimdi de bu 5 arabanın cihazınıza nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Hoşça kalın demiyorum. Bekleyin 2 dakika, geliyorum hemen. Yeniden birlikteyiz dostlar. Fazla zamanınızı almadan hemen isterseniz modun kurulumuna geçelim. Şimdi dostlar modun kurulumu için iki yöntem var. İlk yöntem anlatayım hemen size. Dostlar ilk yöntem ne biliyor musunuz? Siz eğer az önceki gösterdiğim arabaların hepsini beğendiniz ve hepsini oyuna kurmak istiyorsunuz. Hepsini kurmak istiyorsanız ilk yöntemi yapacaksınız. İlk yöntem için sadece ZArchiver uygulamamıza ihtiyacımız var. GTA IMG Tool'a gerek yok. Bu arada her ikisinde indirme linkini aşağıya koydum. Şimdi dostlar ZArchiver uygulamasına giriyorsunuz. Ben bir geri çıkayım. Buradan ilk başta bu sayfa geliyor aşağıya. Aşağıdan indirilenler klasörü var. Onun üzerine basıyorsunuz ve dostlar burada gördüğünüz üzere 5 taşıt bölüm 5.zip adlı dosyayı aşağıdan indiriyorsunuz. Aşağı indiriyorsunuz. Konuşamıyorum ya. Aşağıdan bunu indiriyorsunuz. Tamam, bunu indirdikten sonra üzerine basıp görüntüle diyorsunuz. Tekrar basıyorsunuz, com.rockstargames çıkıyor. Kopyala diyorsunuz. Bir geri çıkıyorsunuz. Android data diyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Bunlar bildiğiniz şeyler zaten. Ben şimdi hemen yapıştırmayacağım. Evet diyeceğim. İptal ettim. Şimdi dostlar ilk yöntem buydu ve bunu yaptıktan sonra oyuna hemen giriyorsunuz ve oynamaya başlayabilirsiniz. Ve artık 5 tane araba da GTA San Andreas'a yüklenmiş oluyor. Hemen zamanınızı almadan ikinci yönteme doğru fırlayalım, uçalım, zıplayalım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Şimdi karşınıza ikinci yöntem ile karşınızdayım. İkinci yöntem ne diye soracaksınız. Diyelim herkes sonuçta her arabayı sevecek diye bir şey yok. Siz mesela şöyle ZArchiver'e gireyim. İndirilen klasörüne gireyim. Gördüğünüz üzere şurada oyunda az önce videoda gösterdiğim 5 tane araba. Burada gerçi halen videodasınız ama mesela diyelim siz şunu sevmediniz ve bunu kurmak istemiyorsunuz. Ya da hiçbirini sevmediniz, sadece Mercedes'i sevdiniz. Mercedes'i kurmak istiyorsunuz. Yani ben bu arabaların indirme linkini hepsini aşağıya koydum. Aşağıda 6 tane indirme linki falan var herhalde. ZArchiver'le GTA IMG Tool birleşince 8, 9, 10 tane link var herhalde. Şimdi diyelim sadece Mercedes'i kuracaksınız. Sadece Mercedes'i kurmak için ZArchiver ve GTA IMG Tool uygulamamıza ihtiyacınız var. Açıklama kısmına koydum zaten. Şöyle Mercedes'in üzerine basıyorsunuz ve buraya çıkart seçeneğine basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere yepyeni bir Dosya oluştu burada. Buradan bir geri çıkıyorsunuz ve Android diyorsunuz, OBB diyorsunuz. Buradan com.rockstargames'i buluyorsunuz. Nereye geldim? Ha, com.rockstargames'i buluyorsunuz ve aşağıdaki 596 MB şu bak. Onun üzerine basıp görüntüle seçeneğine basıyorsunuz. TextDB diyorsunuz ve GTA 3 IMG burada zaten sırtıyor. Üzerine basıp kopyala diyorsunuz. Bir geri geliyorsunuz. Tekrar bir geri geliyorsunuz. Bu sefer ilk dosya dataya giriyorsunuz. Buradan com.rockstar games. O kadar çok söyledim ki artık. Bulup içine giriyorsunuz. File istiyorsunuz. Burada dostlar TextDB diye bir tane klasör olması gerekiyor. Onun içine yapıştırmanız gerekiyor. TextDB yoksa hemen kendiniz yapın dostlar. Sağdan artıya basıyorsunuz. TextDB diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şöyle Files'tı. Files'ın içine girdik. TextDB'ye girdik ve buraya yapıştırdık. Ve 95, 98, 99, 100 dedik ve oldu şimdi dostlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra Zarcever'le hiçbir işimiz bitiyor artık. Diğer uygulama GTA IMG Tool uygulamasına giriyorsunuz. IMG Tool'a giriyoruz. Ortada kocaman bir dosya yer var. Oraya basıyorsunuz. Open IMG diyorsunuz. Buradan Android Data diyorsunuz. Nereye girdik? Yine com.rockstargames'i buluyorsunuz her zamanki gibi. Com.rockstargames, Files, TextDB ve GTA 3 IMG deyip Select seçeneğine basıyorsunuz. Şimdi bir sürü dosya geldi. Hiçbir umurumuzda değil. Sağ üst köşede 3 nokta var. Ona basıyorsunuz ve Add Files with Replace diye bir tane seçenek var. İkinci. Ona basıyorsunuz. Bir geri geliyorsunuz. GTA 3 IMG'nin üstündeki şeye basıyorsunuz. Şu an sarı. Onun üzerine basınca bir geri atıyor sizi. Oraya basıyorsunuz. Oraya, oraya, oraya. Tekrar buradan indirilenler klasörü. Download'a giriyorsunuz. Mercedes AMG burada çıkıyor zaten. Üzerine basıyor ve Infernus'u buluyorsunuz. Şuradan seçtikten sonra select diyorsunuz. Ve Infernus yüklendi. Tekrar 3 noktaya basıyorsunuz ve alttan 4. Seçenek olan Rebuild seçeneğine basıyorsunuz. Ve dostlar bu da bittikten sonra artık GTA San Andreas'a gidip Mercedes'inize sürebilirsiniz diyorum ve videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Söylediğim gibi dostlar bizi Instagram'dan takip ederseniz çok seviniriz. Bundan sonra Instagram'ı sıklıkla kullanmaya devam edeceğiz. Videolarımız her gün gelmese de her gün atmaya devam edeceğim. Çok saçma bir cümle oldu farkındayım ama her gün gelmese de işte 2 günde bir, 3 günde bir videoları atmaya devam etmeye çalışacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Tekrardan kusura bakmayın. Bir haftadır ki yine video gönderemedim. Yine benim salaklığım. Çok özür diliyorum sizlerden. Mod sevdiyseniz modu videoya like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim dostlar. Başka söyleyecek bir şey kalmaz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.